Ay oturdum. Sevgili. Ben bunu
Bugün Eymen'le Ata buluştu. Güzel bir oyun oynuyorlar ama ne oynuyorsunuz çocuklar?
işte oyuncak.
Çocuklar ne oynuyorsunuz?
Oyuncak. Evet. Oyuncak.
Oyuncak mı?
Evet.
Bize oyuncaklar sayar mısınız?
Ve
Ne bu? Testere mi?
evet, testere.
Testere ne işe yarıyor?
Bir şey kesmedi.
Bir şey kesmeye, aferin. Burada çok güzel başka oyuncak.
Bu keçi.
Keçi.
Aa, ayıcık.
Ayıcık. Eymen de bildi. Eymen 2-1 önde.
Başan.
Aslan mı? Aslan buldu Eymen.
Ne?
MG Ata söylemişti. Evet, durum 2-2 oldu şimdi. Evet, durum 2-2.
Gemi. Uçak.
Uçak.
Gemi. Gemi.
Ata 3-2 oldu.
Uçak.
Ha, Eymen de bildi. 3-3 oldu durum. Bakalım.
Araba.
Ay, 4-3 önde.
Valla araba. Bu da. Bu da araba.
O da araba, kamyon 4-4 oldu. Berabere gidiyor şimdi. O ne oğlum?
Bu küçükken salladım ben bunu küçükken. Böyle.
Küçükken sallıyordun.
Evet.
Bakalım ben sallayabilir miyim bir kere?
Böyle.
Bakalım. Böyle yapıyoruz.
Evet öyle küçükken.
Uhu, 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 salla.
Bakar mısın?
<laughs> Başka, başka, başka.
Üç tane var.
Bakayım.
Uçak.
Uçak. Eymen de bildi. Ata da bildi.
Ana geçeyim. Ağzım
Ya ne yapıyorsun Eymen sen ya? Eymen oyuncaklarını atmayın. Aa, kırılır kırılır. Ata öyle atma, kırılabilir. Oyuncaklar kırılabilir. Ha, orada bir balon gördüm. Ata balonu şişirebilir misin?
Hani bu mu?
Balonu şişirebilir misin Ata? Hadi bakalım. Hadi bakayım. Şişir. Ve o Ata balonu şişirebiliyor. Şimdi at. Aa. <laughs> Bakalım Eymen şişirebilecek mi balonu? Oo, Eymen de şişiriyor. Hadi balon şişirip atmaca oynayalım. Balon şişir havaya, tamam mı? Balon şişirip. Şişir tut ama tut. Şişir şişir tut. Tut. Tut bakayım. Tamam. Tut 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 böyle. Tamam mı? Ata tut. Yeter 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 at. Hadi bakayım Ata. Ay şimdi Eymen uçacak. Eymen şimdi balon uçacak. Hadi bakalım. At bakayım havaya. Oo. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Böyle uçtu uçtu.
Çok güzel uçtu değil mi? Evet bakalım Eymen yapabilecek mi? Eymen de şimdi balonu şişirecek. Eymen de balonla beraber. Acaba uçacak mı Eymen de beraber? Ama ata sıra Eymen'de. Eymen kıpkırmızı oldun ya. <laughs>
Ben de ses. Kesin.
Bence tamam, bence bırakın.
Çok güzel şişirim. Güzel şişirim. Çok güzel.
Evet ata güzel şişiyor çünkü ata büyük. Eymen küçük olduğu için şişiremedi Eymen. Ama önemli değil değil mi çocuklar? Ama siz oyuncaklarınızı bıraktınız ya. Oyuncaklarınızı hadi bakayım. O arabayı tamir et bakayım. Eymen anahtarı al. Araba bozulmuş, arabayı tamir et bakayım hadi Eymen. Hani orada anahtar var Eymen. Eymen orada anahtar var. Hadi oğlum. Tamir et bakayım, tamir et Eymen. Of Eymen arabayı tamir ediyor ya. Bakayım. Oo, <laughs> arabayı tamir ediyor Eymen. Onun da o nasıl bir araba? Bitti mi? Artık gidebiliyor mu araba? Ata sen sür bakayım, araba gidiyor mu artık? Bak. Oo. <laughs> İkiniz dans edin. Ben don deyince tamam mı? Donacaksın tamam mı? Don deyince. 1 2 3 başla. Aa, Eymen kazandı. Eymen 1-0 önde. Eymen dondu. Başla. Aa, berabere. Oyna devam devam oyna oyna. Aa, Ata kıpırdadı ya. 2-0 Eymen önde. Başlar. Aa, 2-1 oldu. Eymen kıpırdadı. Evet. Başla. Aa, 3-1 oldu. Ata gene kıpırdadı son anda ya. Evet başlar. Evet beraber süper. Başla. Eymen kıpırdadı. 3-2 oldu. Oyna oyna da al demedim. Hayır. Ben al deyince alacak. Bırak bırak. Oyna oyna oyna. Olmadı. <laughs> Ben al demedim ki daha. <laughs> Eymen. Al demedim. Hayır oğlum.
Hadi.
Hayır olmaz. Eymen oyna oyna.
Oyna oyna. <laughs> Ya Eymen, hep Eymen kazanıyor sanki. Olmaz Eymen, olmaz. Eymen al diyeceksin, tamam mı babacığım? Hadi bak. Hadi ata küstü bak, ata küstü olmaz. Hadi baştan. Aa, ata aldı. Aa, şimdi Eymen küstü ya. Eymen küstü. Hadi ata koy. Hadi başta oyna oyna oyna. Hadi oyna bakalım bakalım kazanabilir. Hadi bakalım. Aa, Eymen kazandı. 1-1. Koy koy şimdi. Koy. Berabere.
Ben aldım.
İkiniz aynı anda aldınız, tamam mı? Berabere. Düşürdün ya.
Ya ben aldım. Burada.
Sayılmaz. Evet. Ha, oyna. <laughs> Yok.
Ya ben kazandım. Kalsın burada. Kalsın burada. Ben de ben.
Oyna oyna. Oyna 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 oyna. <laughs>
Onu yerine koydu yerine.
Yerine koyun onu, daha başlamadı. Ben al demedim ki daha ya. Oyna oyna. Aa bak orada kuş geçiyor ya. Bak orada kuşa bak. Al. Aa, ata koyacak şunlar. Ay. Ata bir şey oldu mu?
Yok.
Ha?
Yok.
Hadi kalk gel. Kalk.
Hiçbir şey yok.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ay. Ay.
Çok üzüldüm be.
Ay çarptı. <laughs> Nasıl düştün? Bir şey oldu mu? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi misin ata? Tamam. Hı.
Ben şişireceğim.